Merhaba pratik dikiş dikmeyi öğrenmek isteyenler. Bugünkü videomda sizlere üst beden ve alt beden ölçülerini nasıl alırız onu öğreneceğiz. Bir sonraki videomda da nasıl kalıp çıkarırız onunla ilgili bilgiler vereceğim. Ben Kızılay'da moda evi işlettim. Gelen müşterilerimin hazır kalıplardan rahatsız olduğunu, üzerlerine kıyafetin tam olmadığını ve tadilat yaptırmak zorunda kaldıklarını fark ettim. Bu nedenle de çoğu insanın özellikle terziye gidip ya da kendisi dikiş öğrenip bir şeyler dikmeye çalıştığını biliyorum. Bu nedenle de ben bilgilerimi paylaşmak istedim. Ben çocuklarımdan dolayı şu an işime devam edemiyorum ama bu şekilde belki insanlara fayda sağlarsam çok mutlu olurum. İnsanların vücut yapıları farklı olduğu için hazır kalıplar bazı insanlara uymuyor. Herkesin kendi ölçüsüne kalıp çıkarma yöntemiyle bu işe devam ettim. Yıllarca da bu şekilde çalıştım. Sorun yaşamadım. Ben kursa da gittim ve kurstaki arkadaşlarımdan da bildiğim kadarıyla formüllerle çalışmak çok zor geliyor. Bu da insanların dikişten soğumasına neden oluyor. Bu yüzden ben size formüllü bir şey anlatmayacağım. Azıcık bir matematik uygulaması yapabiliriz. Onun haricinde rahat ve kolay bir şekilde nasıl ölçü alınır, nasıl kalıp çıkarılır onu anlatacağım. Dikiş dikmek eğlenceli bir şeydir. Ama bunu zorlaştırırsanız sıkılır ve bırakırsınız. O yüzden de sıkılmadan kolay bir şekilde nasıl dikiş yaparız bunları biraz size anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu videom biraz uzun sürebilir. Ama anlatacağım bilgilerin size katkı sağlayacağını düşünüyorum. İzlerseniz hoşunuza gidecektir eminim. Ve bundan sonraki videolarımda da püf noktalarını, tadilat yapımını ve diğer bildiğim şeyleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle nasıl ölçü alırız? Ölçü alırken göğüs, bel, basen ölçülerini alacağız. Mezromuzu sırtımıza paralel bir şekilde getiriyoruz. Öndeki en yüksek noktadan bir parmak boşluk bırakarak ölçümüzü alıyoruz. Bunlar ana kalıp için gerekli ölçülerimiz. Bu şekilde aldıktan sonra o kalıp üzerinde değişiklikler yaparak yeni modeller çıkarabiliriz. Bel ölçümüzü nasıl alıyoruz? Bel dediğimizde elimizi koyduğumuz ince olan kısım beldir. Yine aynı şekilde mezroyu sırta paralel bir şekilde getiriyoruz.
Önde ve belimizin ölçüsünü bir parmak boşluk bırakarak alıyoruz. Basenin en yüksek yerine getirip eğer göbeğimiz varsa göbek hizasını elimizle silme indirip bir parmak boşluk bırakarak alıyoruz. Bunlar ilk alacağımız ölçüler. Daha sonra ölçülerimizi kalıba yerleştirebilmek için mezromuzu omzumuza tutuyoruz. Omuzdan kol evinin oyuntu yerine denk gelecek yerin ölçüsünü alıyoruz. 15 santim. Sizinki kendinize göre olacak. Daha sonra göğsün en yüksek noktasının ölçüsünü alıyoruz. Belimizin hizasının ölçüsünü alıyoruz. Basenin hizasının ölçüsünü alıyoruz ve ayrıca sırttan da bu kürek kemiğimizin en yüksek olduğu etli olan kısmın yukarıdan arkaya doğru ölçüsünü alıyoruz. Bir de mezromuzu omuz dikişine tutturup kol evi dikişinin hizasından mezromuzu kaydırarak koltuk altına kadar ki ölçüyü hem önden hem arkadan alırsanız rahatlıkla kol evini oyabilirsiniz. Daha sonra omuz ölçülerimizi alıyoruz. Omzumuzu buradaki oynar kemikten buradaki oynar kemiğin başlangıcına kadar arkadan, tabii ki birinin yardımı olursa daha iyi olur, ölçüyoruz. Yarım omzumuzu ölçüyoruz. Yarım omuz yine buradaki oynar kemiğin başlangıcından boynumuza kadar gelen kısım. Kalıbımızı çizerken yaka oyuntusunu kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Yine yakanızın nereye kadar gelmesini istiyorsanız omuzdan yaka bitimi ölçüsünü alıyoruz. Bunu da yazıyoruz. Şimdi kol ölçümüze geçelim. Kolumuzu yine dikiş bitiminden, yani buradaki oynar kemikten mezroyu tutturuyoruz. Hafif bileğimizi bükerek kol ölçümüzü nerede istiyorsak oraya kadar alıyoruz ya da birisinden yardım alarak ölçümüzü aldırıyoruz. Pazı ölçüsünü, pazı dediğimizde şuradaki en yüksek kısımdır. Bunu da yine dikişten tutuyoruz. En yüksek kısım nereye geliyorsa onu belirliyoruz ve bu ölçümüzü de yazıyoruz. Hemen yanına da mezromuzu pazı hizasından dolandırarak bir parmak boşluk bırakıp pazı ölçüsünü alıp yazabilirsiniz.
Bilek ölçüsünü tam bilek aldığımızda bunu penye ve çok likralı kumaşlar için kullanırsınız. Ama sert ve diğer kumaşlar için de kolunuzun girip çıkmasını sağlamak için ya 4 santim pay verin ya da elinizi bu şekilde büküp elinizin bu orta kısmının ölçüsünü alın. Bu sizin bilek ölçünüzdür. Kol ölçümüzü de aldıktan sonra alt kalıp için beden ölçümüzü alalım. Alt kalıp için beden ölçümüzü nasıl alıyoruz? Pantolonumuzu nereden dikmek istiyorsak oradan bel ölçümüzü alıyoruz. Yüksek bel istiyorsanız göbeğinizin 2 parmak yukarısında olsun. Ara bel istiyorsanız göbek hizasında olsun. Düşük bel istiyorsanız da belin bitiminde basen başlangıcında olsun. Sonra baldır ölçümüzü alıyoruz. Baldırımızın yine en kalın yerinin ölçüsünü alın. Sonra diz kapağınızın ölçüsünü alın ve paçanızın ölçüsünü aldıktan sonra bitirin. Ve yandan bunları kalıba dökebilmek için ayarlamamızı yapalım. Yüksek bel istiyorsanız nereden başlayacaksanız oraya meziromuzu koyalım. Buradan basene kadar olan yeri işaretleyelim. Baldıra kadar olan yeri işaretleyelim. Diz kapağı ve boy ölçüsünü alıp bitirelim. Boy ölçüsünü de kendinize göre ayarlayıp alıyorsunuz. Şimdi ölçülerimizi aldığımıza göre bir sonraki videomuzda kalıp için buluşmak üzere. Hoşça kalın.